Merhaba, ben Artex. Bu içerikte yirmi dördüncü Wolfenstein The New Order içeriğiyle karşınızdayım. En son uzaydaydık, uzay mekanındaydık. Oradan devam ediyoruz. Açık alüminyum kaplı metal kasaları kesmek için lazer kesicinin kesim modunu kullan. Tamam. Hadi la. Haydi. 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 Evet. Evet. Nükleer giriş kodunu bul. Komutan vadindeyim. <clears throat> Tek yapmam gereken kodu bulmak. Tamam. Şeye nasıl bakılıyordu lan? Dur geri al bunu. Alsana. Ha. Ee, ha böyleymiş, tamam. Sıkıntı yok. üç, iki, dört. İkili değil de tekli kullan. Yardır. Şu canı boş ver ya da al. Düşmüyor değil mi? Düşmüyor. Tamam, güzel. Şurada şarj et. Et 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 et. Bunu da şarj et. X miydi değişme şeyi? Heh, C'ymiş, tamam. Ee, şunu al. Nereye gidiyoruz? Bu sesler ne lan? Tuhaf tuhaf. Uzaylı U F O sesi mi? Uzaylı sesi mi? Vardır. Ne? Şöyle gidelim. Açıl. Susam açıl. Buraya mı? Aynen. Evet, kaydetti.
So find those nuclear decryption keys.
O zaman burayı nükleer şu anahtarını bulmalıyız.
Get off the space rock.
Tamam. Kes lan. Kes. Sıçarım belanızı. Heh, bulduk. Evet. Ben de kahvemi yudumlayayım.
All right. I'm printing decryption keys now.
You've done it, Blazkowicz. Now get your butt back to Earth, please, William.
Tamam.
Klaus is in London.
He will bring you back to Berlin once you land.
Lan köpek vur vur vur, bıçağı vur. Geber. Oha baga bak. Yuh. Bug oldu. Baga bak baga. Ne yapayım birader sen? Sanki öldürebilecek beni. Onun şeyini alayım. Buradan. Kilitli başka bir şey var mı burada? Yok. Buradan. Ha, bu başka bir şey, tamam. Heh, tamam. Şu mekaniği de çok seviyorum. Sağlık yükselmesi yüz altmış oldu, güzel. Aç bakayım kapağı. Yürü. Ee, buradan aşağı. Alfa sınıfı güvenlik ihlali. Sıçtırtma lan. Yürü. <clears throat> Sıkıntı yok deme, yok. Tamam. Yardır. Kaydetti. Çok iyi. Çabuk çık William Blazkowicz. Gelin lan. Kes lan, Almanca küfretme. Schweinze, Schweinze bir şeyler küfrediyor. Ananı satayım. Delik deşik organları çıktı adamın. Şarj et çabuk. yüz altmışta kaldı, tamam. Ee, al lazer şeyi. Aç bunu. Bunu da aç, tamam. Bunu da gitmeden önce bir şarj et. Tamam. Şöyle. Değiştir bakayım. Tamam lan, anladık. Sus. Kafa vuruşu. Tek de ölmese de. Sen ne ayaksın lan? Kırk ayak. Al. Boğazına yersin bıçağı. Şerefsiz. Şerefsiz Nazi. Tamam lan, sus. Doldur. Nereden? Ee, buradan herhalde. Başka yer gözükmüyor. Kaydetti. Çok iyi. Ye bakayım bıçağı. Başka bir şey. Şunu açacağım. Bir sus sus.
Zırh mı çıktı, iyi. Şunu da açalım. Ek sağlık olsun, iki yüze çıktı. Yardır. Kes lan. Yersin bıçağı bir yerine. Lan tamam, başlayacağım ihlaline, güvenliğine de. Al lan bıçağı. İsabet etmedi sanırım. Öl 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 çabuk. Bitti, bitecek bunun enerjisi. Ha. Enerji şeyi. Ünitesi. Bas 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 bas. Enerjiyi bas. Burada başka bir şey yok sanırım. Şuna binip gidelim hadi. Bunu da al. Evet, bölüm bitti. Sanırım. Büyük ihtimalle. Evet. Uzay. Müzik de telifli değildir umarım. Şarkı müzik. Yoksa sıçtık. Asiktir. Robot sıktı. Çabuk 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 çabuk. Ne oldu? Geldik mi? Yarıda kaldı. Tamam. İn aşağı. Robot bizi bulmadan kaç. Kaç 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 kaç. Ne diyorsun lan? Uf, gözüne gözüne bıçağı. Hak ettiniz ama şerefsizler. Kes lan dangalak. Oğlum öldürecek. Dur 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 dur. Nereden? Ha, şuradan. Nereden? Buradan. Enerji doldur çabuk. Doldur doldur doldur. Bas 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 bas. Enerjiyi bas. Sıçarım belanıza kesin. Nerede? Almışız. Buna işlemiyor, tamam. iki yüz can oldu. iki yüz otuz oldu. Lan bitti, enerji bitti, dur. Buna geç.
Modunu değiştir. Tamam. Öl. Şerefsiz. Nerede ha? Ee, iki yüz olsun aynı. Zırhı da al. yüzde elli olsun. Nereden gideceğiz? Şuraya. Değil mi? Aynen düz. Kaydettiğine göre buradan. Bomba yok mu lan? Dur. Bombamız yok herhalde. Kes lan. Lan enerji bitti, dur kaç. Buna kaldık yine. Bunun da bitmek üzere. Lan bitti, kaç. Burada o olsun enerji şeyi. Ünitesi. Yoksa sıçarız. Nerede var? Olması lazım burada. Bilmiyorum altı bilmem ne. Hani lan? Heh. Varmış. Doldur. Doldur. Şunu da doldur unutmadan. Doldur. Doldur doldur doldur. Lan buraya kadar geldiniz mi? Şerefsiz. Öl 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 öl. Geber geber. Lan bir git bitin lan artık. Sıkıntı var mı? Yok. Güzel. Bununla mı gideceğiz la? Hangar yuvası.
Sieh an, sieh an. Ein Terrorist will meine Lieferungen stoppen.
He aynen.
Steht, meine Lieferungen kommen immer!
Kes lan. Ananı. Tövbe tövbe. Oğlum karşıma çık la yiyorsa bunu göndermek adamlık mı? Gerizekalı. Bir de iki tane.
Kaç. Doldur çabuk. Lan ekranı çevirince şey oluyormuş. Çabuk lan kaç. Öldükmedik. Ölmedik, tamam. Nerede o ayı? Biri gitti. Kaç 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 kaç. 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 Çabuk bas enerjiyi. Çabuk, tamam, kaç. Geliyor ayı. O ayı. Hı. yüz yirmi. Olsun. Zırhı al. Lan ne oldu? Havalanıyor. Kaydetti. Koş. Tamam, bindim. Seviyeden ayrıl. Tamam. Bölüm bitti.
Kommandozentrale London Nautica. Transporter Nummer vier. Meine Ladung wurde vernichtet. Ich wurde von einem verdammten Terroristen angegriffen und bin gerade mit dem Leben davongekommen.
Şimdi öleceğim.
Verdammter Mist! Er ist im Schiff!
Uf. Böğrüne yedi.
Things I've seen in this life.
Kalbine yedi. Her tarafına yedi.
Strange shit that turns your stomach, turns your hair white.
All right, Captain Cowboy. Roger. This is your buddy boy Klaus Kreuz in the car heading toward the London Nautica. Roger.
Evet.
Find your way down to the parking lot and I will pick you home. Roger.
Seen a thousand battles.
Amin amin.
The London Nautica is opening fire! I think they are shooting at you!
Seen the sun set on five different continents. I've seen dust rise off the surface of the moon.
Allah pat. Allah.
All I want
Heh.
is to see you again.
Almanlar mı lan onlar? Gün ışığı. Hava soğuk. Soğuk hava.
Still alive, it seems.
Ne diyorsunuz lan? Lan silahlarım niye şey oldu? Neyse tamam. Eee on tane yetmez ki bana. Kalk ayağa. Oğlum bu ne? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Failed mi oldu? Öldük mü? Kaç.
Run.
Kaç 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 kaç. Uf.
Pat. Uf. Uf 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 uf. İyi. Alarmına başlatma lan. Heh, sonunda benim favori silahım geldi. <clears throat> Bomba atarı da var. Alın lan. yüz altmışa yükseldi. Yürüyün lan. Zırhı al. Yürüyün. Hadi bakayım oradan. Bombayı al. İn aşağı. Oğlum. Sıkıyorsa zırhsız gelin lan. Mermi bitti. Ner- lan nereden sıkıyor? Mermiler sekiyor. C. Adam bununla da ölmüyor Rıza baba. Lan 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 kaç kaç. Kaç. Alarmına başlatma şimdi. Canı al. Can değilmiş. Öldük. Gülüyor bir de ya. Pezevenk. Hadi la hadi la bir şey yükle sen de iki saat. Çıkarsana kafanı sıkıyorsa. Geber. Çıkar. Kafanı çıkar sıkıyorsa. Öldün, çık. Aç. Değiştir şeyi. Kaç. Kaç. Lan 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 dur. Dur şuraya saklan ha. Kaç.
Öl artık. Şerefsiz ya. Öldü sonunda orospu çocuğu. Shotgun. Öl. Koş. Öl. Heh. Evet, duyuyorum.
Best pick up the pace now, yeah? The London Monitor's back in service and... Jesus fucking shite! We're under attack! Hey, you! Block that door! Fuck, Blazko, they found us out. They're breaking through the door. I gotta move. Caroline, come with me! That dirt-headed lead you did, fuck me! Come back to Berlin as fast as you fucking can. Out!
Ne varsa topla. Dayan dayan. Geliyorum. Ne tarafa? Şöyle. Sanırım. Kapalı. <clears throat> Kilitli. Nereye lan? Şöyle mi? Aynen. Aynen. Buraya. Kaydetti. Evet, burada bırakıyorum. Bu içerikten bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.